Zafer Bey kahvaltı eder mi hanımım?
Hiç sanmıyorum. Dün akşam geç geldi. Sarhoştu da. Şimdi canı bir şey istemez.
Telefona ben bakarım. Alo, bir saniye. Hanımım gene o adam arıyor. Hani senin şu Kurtköy'deki arsayı satın almak isteyen adam, o.
Satmıyoruz de. Arsanın zamanı mı şimdi ya?
Satmıyoruz beyim, satmıyoruz. Tamam, tamam. Evet, evet, bizde sizin telefonunuz var. Canım her gün arıyorsunuz, her tarafa yazdık numaranızı. Haydi güle güle. Ne şımarık adam ya, her gün arıyor. Arsayı bana satın da satın. Koyun can derdine, kasap et derdinde.
Sorma.
Kapı kapı ben. Ben kapıya bakarım. Hoş gelmişsin asistan hanım.
Hoş bulduk.
Geç buyur.
Hoş geldiniz. Hayırdır bu saatte?
Amerikalılarla toplantımız vardı bugün. Ofise uğramadan direkt oraya geçeceğiz. Zafer Bey'i almaya geldim.
Ee, Zafer!
Çok güzel bir eviniz var.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Good morning.
Good morning.
I am ready.
I can see. You look nice.
Thank you. That was a long night. I miss you a lot.
I don't believe you.
Just look at my eyes. They never tell lie. Shall we go?
Yes. Where are you going to take me for breakfast?
Aa, breakfast. Hazır kahvaltı.
No, no, no thank you. We have to go.
Ne konuştular bunlar hanımım?
Ne bileyim, hiçbir şey anlamadım.
Sen de bir sökemedin şu gavurcaya.
Bilirsiniz kadınlar bazı şeyleri hissederler. O gün kocamın asistanı geldiğinde içimi garip bir duygu kapladı. Sonra kocamın o çocuğun gözlerine bakışını gördüm. İngilizce konuşmalarına da bozuldum. Bilmediğim için tabii. Geçip giden yıllara acıdım. Çocuk büyüteceğiz diye hayatı kaçırmışız. Kocam beni asistanıyla aldatıyor. Hani o gün bize gelen genç kız var ya. Yo yo, kızın günahını almıyorum. Bunu ispatladık. İspatlamak için Fatma ile neler yaptık bir bilseniz. Planımıza göre kocamın telefonunda kayıtlı olan Alev'in numarasını silip yerine kendi numaramı yazacaktım. Böylelikle ona kendi telefonumdan mesaj çektiğimde ekranda Alev'in ismi yazacaktı. Yani Alev diye benimle mesajlaşacaktı. Ancak bu işi yapmak kolay olmadı. Zafer telefonunu son günlerde yanından hiç ayırmıyordu.
Tuvalete gitti. Hadi çabuk ol, ben bakarım.
Zafer tuvalete gittiğinde çok hızlı davranmam gerektiğini biliyordum. Ancak ellerime söz geçiremiyordum.
Tamam mıdır? Hay Allah, aklıma bir şey geldi. Zafer Bey, bana yardım eder misin? Şu yatağı kaldıramıyorum.
Ha, istersen camları da sileyim.
Yok. Ya, ya- yani siz şey çok güçlüsünüz, hani kuvvetlisiniz, hani spor yapıyorsunuz, yakışıklısınız ya. Hani o bakımdan şey ettim. Teşekkür ederim.
Ya bu kadın iyice kafayı yemiş ha. Kaldır diyor. Koca yatak. Ben vinç miyim?
Zor oldu ama sonunda başardım. İkinci etap kolaydı ama daha yıpratıcıydı.
Ne oluyor hanımım?
Beyefendi tuzağa düştü.
Seni çok özledim. Uş. Ben de. Ama unutma ki sen evlisin. Dur bakalım ne diyecek. Heh. Evli olabilirim ama bu sana aşık olmamı engellemez. Peki ama ya karın? O benim çocuklarımın annesi ama sen aşkımsın.
Üzülme hanım. Üzülme sen, üzülme, üzülme, üzülme.
Bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Korkuyorum. Konuşmaktan korkuyorum. Kocamın evet doğru diyeceğinden korkuyorum. İnkar etmeyeceğinden korkuyorum. Ya bir gün bana karşıma geçip ona aşık olduğunu, başkasını sevdiğini söylerse ne yaparım ben?